2 gündür Twitter'da hashtagler falan konuşuluyor. İşte orta saha nerede diye Mustafa Cengiz'e bir hashtag açıldı. Dün de seninleyiz Mustafa Cengiz diye bir hashtagle bu sefer de yönetime bir destek geldi. Bununla ilgili ne demek lazım, ne konuşmak lazım? Sana orayı sorayım birazcık.
Valla hani şöyle söyleyeyim, bence Mustafa Cengiz'in şu anda hem taraftar nezdinde, genel kurul nezdinde zaten ben tamamen bittiğini düşünüyorum. Hani desteğinin çok azaldığını düşünüyorum. Yani eskisi gibi değil. Hani bunun sadece transferlerle de alakası yok. En son yaşanan işte TFF ibra sürecinde olanlar, yani bu kadar laf ettiğimiz TFF'yi sonunda ibra etmemiz. Ondan sonra yani genel kurula girdiği birçok diyalog. Yani bir kere şöyle söyleyeyim. Mustafa Cengiz'in bu hastalığı yaşanmasaydı da ve aday olsaydı da ben seçilme şansını hiç görmüyordum bir sonraki seçimde yani. Bunu net olarak söyleyebilirim. Yani neden erken seçime gitmediğini de anlamış değilim. Onu da ayrıca söyleyeyim. Ama bu sıkıntılar belli ki devam edecek. Çünkü cebimizde şu anda gerçekten 5 kuruş yok. Yani bu çok net gözüküyor.
Bu arada çok pardon, zaten şu an istese de gidemiyor. Bu pandemi döneminden dolayı ama orada sanırım ya bir izin de verilmeye başlanmış.
Evet.
İşte birkaç tane kulüp özel izin aldık falan demiş ama.
Ya şöyle söyleyeyim. Bursaspor Genel Kurul yaptı. Biz genel kurul yapmamayı tercih ediyoruz şu anda. Çünkü genel kuruldan benim gördüğüm kadarıyla bir kaçma durumu var. Çünkü ben idari ibrasızlığa bir kez daha kesin gözüyle bakıyorum. Yani hiçbir ikinci opsiyon görmüyorum.
Mali de aynı şekilde bence.
Mali de bence mali de ibra edilmeyebilir. Yani onu söyleyeyim çünkü seçime gitmediği için aslında bence mali olarak ibra edilecekken şu anda hani seçime gitsin diye mali olarak da ibra etmeme durumu oluşmuş durumda. Çünkü onu da kısaca açıklarsam idari ibrasızlık şu anda yani hiçbir geçerliliği yok gibi bir statüye geldi ama mali ibrasızlık yaşanırsa gitmek zorunda. Ondan dolayı da sıkıntı var bence. Valla bilmiyorum ya. Yani Galatasaray'da şu an yönetimsel olarak ciddi bir problem var ama onu net söylemek lazım yani.
Ya nasıl çözülür? Birazcık o da süreçle alakalı. Emre Akbaba'ya geçeceğim. Son senesi sözleşmesinde.
Şeyden önce bir hemen bir araya gireyim. Benim bildiğim bir de sanırım son 6 ayı Abdurrahim Albayrak'a bırakacak diye bir bilgi var. Aynen. Çünkü kendi bırakırsa seçime gitmek zorunda. Sanırım son 6 ayda Abdurrahim Albayrak başkanlığında geçeceğiz gibi duruyor.
Doğru. Aralık ayından sonra böyle bir ihtimal var ikinci başkan olarak onu geçirmesi.
Evet, evet, evet.
Ama bilmiyorum abi nasıl olacak, gerçekten sıkıntılı Galatasaray'da yönetim süreci ve işte bu son hafta Fatih Altaylı'yla giren bir diyalog da vardı ki Fatih Altaylı Mustafa Cengiz'in gelmesinde çok önemli rol oynayan isimlerden bir tanesi. Dursun Özbek çok çok sert eleştiren bir insandı.
Ondan da bahsedebilirsin hemen.
Yani ben genel kurulda yaptığı konuşmayı hala unutamıyorum yani. Hani Dursun Özbek bayağı hırsız dedi, yani çok sert şeyler söyledi. Ki en son olarak attığı tweette de işte Mustafa Cengiz'e efendi oraya nasıl geldiğini unutma şeklinde bir tweet'i vardı. Çok çok sert yüklendi. Birkaç tane bahsettiği şey vardı. İşte sen bayilik olmak için insanların önünde eğiliyorsun falan diye. Bu bahsettiği kişi ben söyleyeyim Ali Koç'tan bahsediyor. Böyle çeşitli ithamları oldu. Vallahi bilmiyorum yani iyice karışmış gibi gözüküyor içerisi.
Mustafa Cengiz bence Bu koltuğa nasıl oturduğunu unutmuş. Aynı sebepten gitme yönüne doğru ilerliyor. Yani Mustafa Cengiz nasıl geldi, seçildi, neden seçildi?
Dursun Özbek gitsin diye.
Çünkü Dursun Özbek'in yaptıklarından dolayı.
Kesinlikle.
Şimdi aynısı onun başına gelecek gibi duruyor. Yani aynı sebepten Mustafa Cengiz gidecek gibi duruyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Ha bir de şunu da söyleyeyim ekstradan. Yani tabii burada Ultra Aslan'la alakalı yaşanan diyaloglar da var. Yani hep Mustafa Cengiz'e yöneltilen işte Ultra Aslan'la çok fazla yakın olduğu ve çok fazla kullandığı yönündeki eleştiriler var. İşte Fatih Altaylı bu açıklamaları sen yazdırıyorsun şeklinde bir şey yaptı.
Hı hı.
Artı son yapılan kulüpten bir resmi açıklama vardı. İşte Caps Lock açık bir şekilde yapılmış olması, hani bunu Ultra Aslan mı yazdı?
Hı hı.
Tam Ultra Aslan'ın dili falan filan şeklinde eleştiriler de yaşandı. Hani bunu da şöyle söyleyebilirim. Biraz genel kurulla taraftar bu nezdde ayrılır. Genel kurulda çok Ultra Aslan sevilmez açıkçası. Yani bu bilinen bir şeydir.
Hı hı.
Bu manada da ben Mustafa Cengiz'in çok kaybettiğini düşünüyorum. Evet, belki taraftar nezdinde çok destek alıyor ama genel kurul nezdinde de her Ultra Aslan açıklamasında belki 15-20 oyu, 40 oyu, 50 oyu eriyor yani.
Hı hı.
O yüzden hani Mustafa Cengiz kendi içinden bir aday çıkartsa dahi mesela Kaan Kanço olabilir, başka birisi olabilir.
Hı hı.
Onun da bence hiç şansı yok yani şu anda.
Hı. O zaman Emre Akbaba. Bir yıl dedim ama 2 yıl daha var. Yani 2 yıl daha sözleşmesi var Emre Akbaba'nın.
Hı hı.
İyi de bir para, iyi bir bonservise geldi ama bu sakatlığıyla birlikte arkadaşlar az önce bilgiyi söyledi. 365 gün kaçırmış oluyor Emre Akbaba. Bu da gizlendi aslında bir süre. Antrenmanda sakatlanmış ama bir hafta 10 gün haber çıkmadı.
Evet.
Ve sonrasında Emre Akbaba yine yok diyorlar. 2-3 ay gibi bir şey ama erken de gelebilir deniyor. Şimdi Emre Akbaba ile ilgili ne söyleyeceksiniz? Çok büyük şanssızlık.
Vallahi Emre Akbaba'nın sakatlığını ilk sanırım haber çıkmadan bir hafta önce falan duyduk ama ya Emre Akbaba sakatlandı diye duyduk. 1, 2, 3, 4 ne antrenmanda var ne fotoğraflarda var, hiçbir şey de yok.
Bir tane fotoğraf var zaten bu sene.
Ondan sonra dendi ki yani sakatlığı ciddi o yüzden. Ve hakikaten de düştü. Şeylere, haberlere de düştü. Yani bilmiyorum niye saklandı, gizlendi açıkçası ama çok şanssızlık gerçekten. Çünkü çok ciddi sakatlıklar yaşadı. O sakatlıkların devamı bence mutlaka hala olacak, yine olacak bence.
Hı hı.
İnşallah bir daha yaşamaz diyelim. Başka vallahi yorum yapabilecek bir şey yok Emre Akbaba ile alakalı.
Ya ben şeyden sadece alabilirim konuyu. Biz Gomis'i aslında Emre Akbaba'yı almak için göndermek zorunda kaldık FFP işinden. Ve yarım dönem biz forvet santraforsuz oynadık.
Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman aslında Galatasaray hani eninde sonunda evet çok büyük şanssızlık ama çok büyük bu işten zarar etmiş oldu yani. Bu sene son sözleşmesi hiçbir katkı alamadık neredeyse.
Evet.
Gomis de 87 maçta 87 gole direkt katkı yaptı yani.
Yani maddi olarak fena. <laughs> Yani gitti herhalde çok
<laughs>
İnanılmaz yani.
ah çekiyorlardır keşke gitmeseydi diye. Birazcık şimdi hazırlık maçları da oynanıyor. Takımla ilgili kimse bir şey bilmiyor. Çünkü maçlar ne yayınlanıyor? Zaten bir de iptal oluyor sürekli maçlar. İşte Eyüpspor'la maç vardı ilk maç. İptal oldu. U19 takımıyla yapıldı sanırım hazırlık maçı.
Covid sebebi.
İstanbulspor'la oynandı. Diagne'nin golüyle 1-0 bitti. İlk yarı attı o da golü zaten.
Diagne de iyi oynuyor bu arada. Ondan hiç bahsetmedik ama bayağı iyi oynuyor ya.
Evet, Diagne'den de bahsedilmedi ama Diagne gümbür gümbür geliyor deniyor. Kendini affet, özür, hani iyi geleceğim demiş hocaya da.
Evet, evet.
Hı hı.
Sosyal medya yasağı falan gelmiş öyle diyorlar.
Diagne gitmeli mi mesela sizce?
Bence gitmemeli.
Gitmemeli abi.
Diagne'ye sadece biraz fazla bonservis söyledik.
Evet.
Kesinlikle.
Hepsi o. Yani bizdeyken <laughs> çok
Biraz fazla değil abi. <laughs> Çok
Bayağı yüksek ama maaşı da bir yandan yüksek.
fazla. Çok... <laughs>
Şimdi Kasımpaşa'dan aldığın adama 2.350 vereceksin yeni sezonda.
O 13 milyon euro.
Yani büyük para.
Evet.
Bu da ayrı bir tartışma bu arada. Mehmet Yam'ı bu sene bedava alması Fenerbahçe'nin bize 13 milyona çakmaları ne ya?
Aynen öyle. Şimdi
Hayır.
İşte o şeyde bir öncekinde bahsettiğim mutlaka orta yolu bulacaklar. Çünkü hepsinin bir şekilde iş ilişkileri var dememin sebebi buydu yani.
hı hı.
Evet.
Yani şimdi kimse gerçekten, gerçekten Fenerbahçe arkadaşlar için de soruyorum bunu.
Hı hı.
Gerçekten Mame Thiam'a 1 lira bile verilmediğine gerçekten kendileri inanıyorlar mı yani? Ben inandıkları pek sanmıyorum Fenerbahçelilerin de. Şey diyorlardır yani, Ali Başkanım halletti diyorlardır.
Hı hı.
Öyle diyorlardır bence.
Abi de açıklama çok kötü ya. Fatih'i de biz bedava verdik. O yüzden Mehmet Yam'ı da yapmadık.
Heh, sus payı.
Ya Fatih zaten gözden çıkarılmış ikinci bir kaleciydi orada.
Elma ile armut bile değil abi yani. Elma ile muz falan ne bileyim başka bir şey.
Yani bilmiyorum, çok karışık işler onlar. <laughs> Sonra Ümraniye maçı oynandı. Hazırlık maçlarından devam edeyim. 2-0 kazandı Galatasaray. Bugün Gazişehir'le bir maç vardı ama ligin ilk haftası oynayacaklar diye haklı sayılabilecek bir sebepten iptal edildi. Hatay'la bugün maç var. O maç eklendi. 5 Eylül'de Kasımpaşa maçı vardı. Yine iptal oldu. Florya'da bir sessizlik var. Fatih Terim sessizliği. Ne zaman çözülür bilemedim. Bugün maçtan sonra ya da öncesinde toplantı yapar mı belirsiz. Fatih Terim sessizliği sezon öncesi size ne anlatıyor? Zaten herhalde herkesin düşündüğü şeyleri söyleyeceksiniz ama hoca sessizliğini bozarsa ne olur?
Kerem, ben mi söyleyeyim?
Sen söyle. Sen söyle sen.
Ya hoca sessizliğini bozarsa bir şey olmaz. Hoca çok fazla Galatasaray yönetimine, Galatasaray başkanına çok geçen seneyi biraz kenara bırakıyorum. Çünkü geçen sene ayrı bir olay yaşandı orada.
Hı hı.
Çok böyle salvolar yapacak bir teknik direktör değil.
Hı hı.
Çünkü kendi de söylüyor bunu. Galatasaray Başkanı ile alakalı gerçekten ayrı bir saygı ve sevgi çerçevesinde kalıyor her zaman. Geçen sene Arda konusu çok komik bir şekilde oraya gelmişti. O yüzden o biraz ayrı bir durum.
Hı hı.
Onun dışında Fatih Hoca bence iletişim stratejisini değiştirdi gibi geliyor bana. Çünkü ya bu kadar iletişimi seven, bu kadar haber vermeyi seven, Melo Riera kavgasını herkesten önce kendisi medyaya servis eden bir teknik direktör.
Ben bununla alakalı iki sebep olduğunu düşünüyorum. Söyleyeyim istersen. Böldüm lafını ama bence bunun iki sebebi var.
Tamam. Yo yo, buyur buyur.
Birincisi hoca bir divan kurulu üyesi. Yani aslında bence birazcık ilerisi için yönetime girme durumunda olma ihtimali var ve Galatasaray'da hani ortodoks bir camiadır.
Hı hı.
Yani bazı şeylerin ayarı tutturulması gerekir.
Yani bir de ikinci sebep olarak Mustafa Cengiz'in çok ciddi bir rahatsızlığı var şu anda. Ve bence hoca da bundan etkilendiğini düşünüyorum. Yani bir ters bir şey söylemek istemiyor.
Olabilir.
Yani onu ortada bırakacak, kötü bir duruma düşecek bir şey söylemek istemiyor bence yani.
Ki bence üçüncü sebep de Hande Sümertaş'ın ayrılığı gibi. Sanki acaba iletişim stratejisi değişti mi hocanın?
Evet.
Orada Hande Hanım çok ciddi, evet.
Aslanım var şimdi orada. Daha önceden de ekipteydi Aslanım da.
Hı hı, aynen.
Belki Aslanım'ın da bir bu konuda strateji değişikliğine de gitmiş olabilir. O da ayrı mesele.
Hı hı.
Ama bekleyip göreceğiz. Her zaman bu iş ilk maç sonu röportajda bence belli olur ne olduğu.
Kesinlikle.
Tam anlarız yani o zaman hoca neden susuyor, neden konuşmuyor.
Kesinlikle.
O zaman anlarız gibi geliyor bana.
Şimdi harcama limiti kısmına, daha doğrusu TFF harcamaları çok konuşuldu. Şimdi harcama limiti zaten inanılmaz konuşuldu haftalardır.
TFF o şey değil, harcamaları demeyelim ona. Har vurup harman savurmaları diyelim.
Yani şöyle bir şey varmış. Şimdi dosyanın tamamını göremediğimiz için TFF'nin kulüplere gönderdiği dosyada bir sayfa gelir, 16 sayfa gider varmış. Şimdi bu bir kere bazı şeyleri açıklıyor. Şimdi ekranlara da getirir mutlaka arkadaşlarımız. Şimdi A milli takım giderleri 131 milyon. İşte büro giderleri var ki zaten herhalde en çok tartışılanların başında geliyor.
18 takımın <laughs> harcama limitinden fazla.
126 milyon.
İnanılmaz bir şey abi. Nasıl bir şey ya?
Yani şimdi bakıyorum 3 haneli görmeyen neredeyse 12 tane falan takım var.
Ne yaptınız abi büroyu?
Hani 100 küsür milyonları görmeyen bir sürü takım var ligde. Şimdi bunları harcıyorsun. İşte hakem gözlemci bilmem ne 55 milyon. Yani bu federasyonun araç sponsoru yok mu?
Var.
Var. Niye 9 milyon? Nereye gidiyor bu 9 milyon? Hani varken nereye gidiyor?
Evet geldi.
İşte bir yandan da ekranlarda da görebiliriz. İşte var masrafları 18. İşte bir sürekli personel gideri var 55 milyon.
Ya insan şöyle der ya.
Bir de personel gideri ayrıca var 95 milyon.
18
İşte
İnsan şöyle der ya, 18 milyon vara harcayıp bunu mu?
onda da sponsorla anlaştık dediler.
Ya
Büyük bir markayla işte ülkedeki
Ya peki abicim biz bunu nasıl ibra ediyoruz ya? Bana bunu anlatması lazım yani.
bütün kulüpler, şimdi bazıları çok pardon, başkan nezdinde temsil edilmeyen kulüpler varmış.
şunu,
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Antalya, Kayseri, Denizli, Kasımpaşa başkan düzeyine katılmamış ama Galatasaray'da Yusuf Günay gitmiş.
evet.
Zaten Mustafa Bey'in gitmesi, evet Mustafa Bey'in gitmesi çok mümkün değil sağlığından dolayı.
Günay şu anda neredeyse başkan sayılacak durumda yani.
Ya bir de başkan nezdinde katılıp katılmaması çok önemli değil ki.
Ama
Yani ne olacak mesela Yusuf Güney şimdi ne <laughs> Yusuf Güney gitmeden
Tabii bu kulüp kararı zaten abi. Yusuf Günay kendi kendine karar vermiyor ya.
bu arada Bakan Bey de gitmemiş zaten genel kurula, olağan genel kurula.
önce konuşmuyor mu Mustafa Cengiz'le mesela?
Yani çok tartışılıyor. Kasımpaşa resmi olarak da açıklamış bu toplantıya itiraz edeceklerini. Başka kulüplerin de aynı şekilde itiraz edeceği konuşuluyor. Yani ne denebilir? Bu arada naklen yayın da var. 123 milyonluk bir destek verilmiş.
Ya aslında şu bu
beIN Sports vermiyor muydu bu parayı? Ne oldu?
Bir şey diyeceğim sonra.
bence bunlara yapılabilecek tek yorum şu. Nihat Özdemir'in bir şirketi var. Bu şirketin de herhangi bir departmanın direktörü, müdürü artık neyse şu tabloyu getirse gerçekten kovmak değil, üstüne bir de suistimalden muhtemelen davaya mahkemeye de verir.
Şu tabloyu getirse. Dava açar. Kesinlikle.
Hı hı.
Ya bu yaşanacak %100 bir ihtimal. Yani bu ya verebilir falan değil, verir.
Verir.
Hı hı.
Suistimalden mutlaka davaya mahkemeye verir ve bu paraları çatır çatır da geri alır.
Bu arada burada bir şey daha ekleyeyim. Dün Divan Kurulu Başkanı Eşref Hamamcıoğlu da bir açıklama yaptı. İşte zorlu geçtiğini söylediğimiz, hani zorlu büyük yazmış.
Hı hı.
Bir sezondan sonra TFF'yi ibra etmemiz Galatasaray'da hani taraftar ve genel kurulu üyeleri nezdinde kabul görmemiştir.
Hı hı.
Hani bu olacak iş değil şeklinde bir tweet'i var.
Hı hı.
Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum.
Yani çok konuşuluyorken zaten bu takımların harcama limiti bir de bu çıktı. Bir yandan işte yeni sözleşme yapılacak deniyor. 10 yıl uzatılacak bu ödeme dönemi falan vadesi. Yani çok şey daha konuşulacak gibi.
Ya açıkçası şöyle, sadece Galatasaray'da değil, Fenerbahçe, Beşiktaş, ya hepsi ben artık böyle şey tartışmalarından çok uzak tutuyorum kendimi.
Hepsinin durumu aynı.
Vay TFF istifa, bilmem ne üstümüzde oyunlar oynanıyor falan filan. Ya artık yeter artık gerçekten ya.
Herkes aynı şeyi söylüyor zaten. Bu TFF kimi istiyor bir kere? Ben onu anlamadım. Kim şampiyon olsun istiyor TFF?
Biz hep bazen şunu söylüyor ya, 33 yaşındayım ben. 33 yıldır gerçekten ben daha hakkıyla şampiyon olan görmedim. Hepsi ya TFF itekliyor ya hakemler itekliyor.
Hep bir şey söyleniyor yani.
Aynen, ya VAR itekliyor. Tamam, bir şey oluyor bazı sezonlarda ekstrem hatalar oluyor. Ama yani şimdi bu kadar bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Hı hı.
Bu kadar işte hashtagler düzenliyorsun bilmem ne. İşte ligden çekileceğiz diyorsun. Bütün taraftarını galeyana getiriyorsun. Lig TV'leri iptal ediyor hepsi.
Hı hı.
Bu konuda bir şey söyleyeceğim bu arada.
<laughs>
Şöyle bir şey çıktı, hatırlarsınız belki. Selçuk Dereli bir tweet attı. Dedi ki işte Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzon katılmamış diye. Bu doğru değil bu arada. Hepsi katıldı ve hepsi ibra etti yani.
Evet evet, doğru.
O yanlış yani. Yanlış bir bilgi, onu söyleyeyim.
Bu arada katılmasa da şeydir. Yani bu bir aslında Selçuk Hoca'ya ben orada çok katılmıyorum. Selçuk Hoca dedi ki bu bir duruştur dedi.
Hı hı.
Katılmadı. Fakat bu gidip mesela genel seçimlerde gidip oy vermemeye benziyor. Yani bu herhangi bir şey yapmış olmuyorsun. Bu bir duruş değil.
Hı hı.
Gidip orada ibra etmezsen bir
Zaten
Aynen öyle.
duruştur.
bazı nedenlerden dolayı katılmadıklarının 3'te 2 çoğunluk sağlamadığı için bazı talepler de geri çekilmiş zaten.
Hı hı.
Oylamaya sunulamamış yani 3'te 2 çoğunluğu sağlanamadığı için.
Evet.
Yani çok konuşacağız gibi.
Ama şu tablonun ibrası gerçekten Türk futbolunun <laughs> özeti diye düşünüyorum yani.
Komik olmuş ama Kasımpaşa'nın herhalde o itirazı bir şeylere neden olacak ve
O da garip mesela. O da ben de ona çok şaşırdım. Turgay Ciner'in Nihat Özdemir'le böyle bir
Vallahi garip.
yüz yüze gelme durumu çok ilginç geldi bana yani.
Ya bunun da altında başka şeyler olabilir bu arada.
Muhtemelen, muhtemelen.
Çünkü şöyle de söylemek lazım. Yani Fatih Altaylı'nın da çünkü Ciner'in bir numaralı adamıdır yani.
Evet, evet, evet.
Hani son dönemdeki duruşu hem hani hükümete karşı hem şeye karşı bir gariplik var yani, bilemiyoruz. Bunun altında başka siyasi, politik başka şeyler olabilir yani, bilmiyoruz.
yani ilerleyen günlerde biraz daha göreceğiz.